Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının ilk memur alım ilanı yayınlandı. K P S S'den elli beş puan almak yeterli. Ee, arkadaşlar bir belediye yapıyor alımı. Yaylakent Belediyesi Teknik ve Genel Hizmetler sınıfında memur alımı için ilana çıktı. elli beş K P S S puanı şartı aranan adayların sürücü belgelerinin de olması gerekiyor. Çankırı Yaylakent Belediyesi'nde iki bin yirmi iki yılı için memur alımı ilanları yayımlanmaya başladı. Bu yönde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu kapsamında mahalli idarelere ilk defa atanacaklara uygulanacak sınav ve atama yönetmeliğine göre lisans mezunu memur alımı yapılacak. iki bin yirmi iki yılı için yayınlanmış memur alımı için sadece başvuru şartlarını taşıyan adaylar başvuru yapabilecekler. Arkadaşlar, iki bin yirmi yılında yapılmış olan K P S S'den lisans seviyesinde P üç puan türünde en az elli beş ve yetmiş puan almış olmak şartı aranacak. D sınıfı sürücü belgeli adaylar alınacak arkadaşlar. Ee, diyor ki en az D sınıfı sürücü belgesine sahip olmak şartı aranacak. Genel başvuru şartları da arkadaşlar iki bin yirmi iki yılı memur alımı için genel olarak altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki nitelikler aranacak. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, görevini yapmasına engel olabilecek herhangi bir sağlık sorunu olmamak, yapılacak güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasına olumlu sonuç alabilmek, herhangi bir suç yükümlülüğü olmamak şartları aranacak. Arkadaşlar, belediye memur alım başvuruları beş Ocak iki bin yirmi iki tarihiyle başlayacak olup en geç yedi Ocak iki bin yirmi iki yılına kadar başvuru yapılacaktır. Başvurular sadece istenen belgeler ile birlikte şahsen belediyeye gerçekleştirilecektir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.